Bismillah. Nimeti İslam adlı eserde teyemmüm bölümünde okumaya devam ediyoruz. Teyemmümün sıhhatinin şartlarını okuyorduk. 7. şartta kaldık. 7. şart, abdestte olduğu gibi hali münafik kesilmiş bulunmaktır. Yani aynen abdest gibi teyemmümün 7. şartı da teyemmümü yok eden hallerin bitmiş olması. Mesela kan akıyorsa kanın durmuş olması, hayız nifas hali varsa onun geçmiş olması, herhangi bir şekilde istibra yaparak tamamen idrar bırakmasının kesilmiş olması gibi abdesti bozan, abdesti yok eden haller nasıl bitmesi gerekirse abdeste başlamadan, teyemmümde de 7. şart teyemmüme nafi olan hallerin bitişidir. Kesilmiş bulunmasıdır. Mesela burnu kanar iken yahut istibrası tamam olmamışken veya kadın kısmına göre hayız ve nifas demleri kesilmemiş iken alınan abdestin sahih olmadığı gibi edilen teyemmümün de sahih olmadığı anlaşılmış olur. Burada hayız ve nifas derken aslında abdest kelimesinde burada gusül olarak anlamak gerekir. Dipnotta bunu belirtmişler. 8. şart, teyemmüm yapmanın sıhhatinin şartlarının 8.si bal mumu ve kurumuş hamur gibi ten üzere edilecek messe mani olacak şeylerin cesetten izale edilmiş olmaktır. Bal mumu gibi, kurumuş hamur gibi mes üzerine mesederken ten üzerine yapışmış mese mani olacak şeylerin cesetten izalesidir. Çünkü bunlar mevcut iken edilen mes tene değil, bunların üzerine yapılmış olur. Evet. Böylece teyemmümün sıhhatinin şartlarını da okumuş olduk.